Sen de beni sattın. Sen de beni sattın. Orhan seni de öldürdü. Orhan! Öldüreceğim seni Orhan! Orhan! Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni Orhan! Orhan! Bırak, bırak, bırak beni gideceğim. Leyla bırak! Leyla bırak! Ayağımı aldı benden. Ayağımı aldı benden. Baba bırak. Bırak beni. Bırak. Lan Orhan! Orhan! Dayım! İkisini birden aldı dayım.
Dayı senin kolun da benim, bacağın da benim dayı.
Öldüreceğim onu. Öldüreceğim.
Oğlum. Oğlum benim aslan oğlum.
İkisini de aldı. Yok onlar yok. Ayağımı aldı baba benim ayağıma.
Tamam, tamam oğlum, tamam.
Bunu bana ödemeden ölmeyecek o. Bunun hesabını vermeden ölmeyecek o.
Geçecek, merak etme, yanındayım bak, baban yanında. Yanındayım, korkma.
Ayağı baba vermeden ölmeyecek o. Yok onlar yok. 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 Oğlum. Orhan'ı öldüreceğim. Öldüreceğim Orhan'ı. Bunun hesabını vermeden ölmeyecek baba. Bunun hesabını verecek. Orhan!
Bak bana ne yaptı baba Orhan. Önce bir ayağımı aldı. Sonra diğerini. Beni bu yatağa mahkum etti.
Doktorla konuştum. Bir süre böyle idare edeceksin. Ama kalıcı bir sakatlığın olmayacak.
Dalga geçiyorlardır şimdi benimle. Gülüyorlardır arkamdan. Orhan, Musa'nın fiyakasını nasıl bozdu diye konuşuyorlardır.
Musa'nın beyaz saçını koparıp aldı Orhan diyorlardır. Eğleniyorlardır benimle. Musa da çocuk gibi ağlıyordur diyorlardır şimdi.
Bilmiyorum oğlum, ne diyeceğimi bilemiyorum.
Baba, ayağımı geri verebilir misin bana baba? Aklımı geri verebilir misin? Leyla, doktor babama ne demiş biliyor musun? Senin oğlan askere gidemez demiş. Doktora bak. Leyla git o doktora söyle ben askere giderim, tamam mı? Benim abim çakı gibi de. 20 yaşında benim abim. Ben askerliğimi yaparım. Yaparım askerliğimi.
Abi. Abi.
Leyla. Benim kimsem yok. Kötü Musa. Düşman Musa. Şeytan Musa. Bir tane ayağım vardı, onu da aldılar. Abi ne yapsın şimdi Leyla?
Geçecek. Geçecek, hepsi geçecek. Bak doktor fizik tedaviyle her...
Geçmez Leyla, geçmez, geçmeyecek.
Geçecek. Bak az sabır. Sen güçlüsün. Sen çok güçlüsün abim benim. Doktor yürüyecek dedi. Bak göreceksin, yürüyeceksin.
Leyla, Leyla. Sesler duyuyorum hep. Birileri konuşuyor. Sen bana yardım et. Doktorla konuş. Abime ilaç verdi. Kafamdaki sesler gitsin Leyla. Bana ilaç versin Leyla. Sen bana yardım edersin Leyla.
Ben buradayım.
Leyla burada.
Leyla burada.
Leyla burada.
Senin kardeşin hiç seni yalnız bırakır mı?
Bırakmaz.
Bırakmaz.
Kardeş burada.
Kardeş burada.
Kardeş burada.
Karındaşın hep yanında senin.
Leyla bana yardım eder.
Leyla burada. Abim benim.